Her zaman arkadaşlarıma da onu söyledim. Biz bu dünyada karar vereceğiz. Burada saltanatı sürmek için mi, ebedi hayatı kazanmak için mi varız? Ben kararımı verdim, öyle yola devam ediyorum. Ben ebedi bir hayat için çalışıyorum. Ha, bu demek değildir ki bu dünyayı onarmayacağız, imar etmeyeceğiz. Bunu da hepsinden daha güçlü yapacağız. Ve yaparım ben bunu Allah'ın izniyle. Onun için ben yolumdan, hedefimden asla şaşmam. İstikametimden de bir nokta taviz vermem. Sonu ne olursa olsun. Çile ise hayrihi ve şerrihi min Allahi Teala. Hayırsa yine ondan. Hoştur bana senden gelen ya hilatu yahut kefen, lütfunda hoş, kahrında hoş. Yani bunlar böyle lafta değil, hakikatte olacak ki yani yaşadığın çilenin de feyzi bereketi olsun muhabbetinde, hayrında. Yani bunu verdiğimiz kararda sabiti kadem olmamız lazım. Hazreti Fahri Alem Efendimiz ahir zaman alametlerinden bahsederken basit bir dünya menfaatine dini satacaklar diyor. Şimdi tam da bu günleri yaşıyoruz. Sahabesine Allah'ın sevgilisi, ümmetim için en fazla korktuğum ve endişe ettiğim Deccal fitnesidir. Nedir ya Resulallah? Ümmetim bölük bölük Hristiyan olacak. Dinden, okun yaydan çıktığı gibi çıkacak. Ardından geliyor. Kendini Müslüman zannedecek. Ve mescitler insan dolacak. Boşalacak demiyor. İnsan dolacak. Ve içlerinden bir tane mümin olmayacak. Bunun içinde imam da var. Bir tane mümin olmaması bu. Şimdi bunu gören, okuyan, bilen bir insan olarak senin tüylerin diken diken olmaz mı kardeşim? Bu insanları ayıktırmak istemez misin? İşte böyle bir sonuca gidiyor. Bunun önüne geçmek bizim boynumuzun borcu, farz-ı ayın değil mi?